Ben İnkaya Çınarı. Yüzyıllardır buradayım. Köklerim en derinlerde. Bir dalım kocaman bir ağacın gövdesi genişliğinde. Bu çağıma gelene kadar çok şey gördüm. Zulüm ekilirken bu cennet vatana, gözyaşlarıyla birlikte düştüm ben de toprağa. Ümit var oldum. Elbet bu bekleyiş mükafatını alacaktı. Bekledim, bekledim. Zamanı gelince bu topraklara dikilen o kutlu sancakla birlikte filizlendim. Osman Bey'in rüyasındaki gibi boy verdim, göğe yükseldim. Bugün şu evliyalar şehrinin parmakla gösterilen, hayranlıkla seyredilen, gölgesinde dinlenilen nişanesi oldum. Ben İnkaya Çınarı. 600 yıldan fazla hüküm sürmüş Osmanlı Devleti ile birlikte boy saldım. Orhan Bey'in bu kutlu şehre girişine tanığım. Gümüşlü kümbettekilere minnettarım.